Wild Rift'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wild Rift'te Akali oynayacağız. Yanımda Arda var. O top lane'de Camille oynayacak.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Tabii o bazen değiştiği için bot top oluyor. Aşağıda olacak bu sefer. Karşımda benim şu an kim var? Daha belli değil, gelmedi. Büyük ihtimal Malphite var ama. Aynen.
Hala akıllıca davranma şansın var.
Ne tutturamadık.
Evine dön.
Elimden geldiğince hem öğretici hem eğlenceli bir video çekmeye çalışacağım.
Kaçmalıydın.
Master ne alaka? Ne yapıyorlar abi?
Düşmanım da bol, bıçağım.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar aklımızda birkaç tane yani A'dan Z'ye serisi falan birkaç YouTuber yapıyor bildiğiniz gibi.
Sıradaki. Kimse hızıma yetişemez.
Onları falan mobilde yapmaya çalışacağız. Farklı şeyler, VS'ler falan olur.
Yolumu kendim açacağım.
Siz söyleyin. Dur hemen şunu alalım.
Bay bay.
Ay çok kötü oldu ya. Hemen alalım. O ürünü ben başta bir yere koyarım. Hangi ürünü girdiğimi. Bir tane ürün var arkadaşlar.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Can eriğinden hem aldığımızda para hem de iyileştirmeyi arttırıyor. Ondan girdim. Bu arada Akali'nin size yeteneklerinden bahsedeyim. Q yeteneği gördüğünüz mesafede ne diyeyim, oklar atıyor diyeyim. Eğer onlar rakibe ederse hemen göstereceğim.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Bir tane çember oluşuyor. O çemberin dışına çıktığımızda rakibe vurduğumuzda hem can çalıyoruz hem de hasarımız artıyor. E yeteneğimiz arkaya doğru atılıyor.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Öne doğru da bir tane gördüğünüz gibi şey atıyor. O rakibe değerse ya da herhangi bir minyona, orman yaratığına, o tutulan yaratığa geri gidebiliyoruz.
Ayak uydur.
Ve hasar yiyor tabii ki. W'muz şöyle bir çember. Hemen göstereyim.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Çember.
Bay bay. En zevkli kısmı bu.
Dur. Ölmesek. Çok iyi kaçtık herhalde.
Düşmanım da bol, bıçağım.
W'muz çember oluyor. Çemberin içindeyken gölge diyeyim. Gözükmüyoruz rakiplere. Hem de enerjimiz artıyor. Canımın altında gördüğünüz enerji barı artıyor. Şu an Zinza'ya gidemem. O pingim de çok kötü.
Arkadaş edinmeye gelmedim. Ayak uydur.
Şuradan hemen gördüğünüz gibi 40 40 40 geliyor.
Şuradan alalım, base atalım.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
İtem bitmiş. Arda'nın durumu nasıl? O da karşısında Garen var. Bu arada Garen, Master falan çok güçlü hero'lar.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Kolay olduğu için. Onların da gelmesini istiyorsanız yorumda belirtin.
Geliyorum.
Her gün bir tane video atmaya çalışacağım.
Saldırı altında.
Kaçmalıydın. Bay bay.
Bir rakibi katlettin.
Çok iyi. Hemen aldık bunu. Bu arada o Ranked'da ben bronz 1'im, bir maç kazanırsam gümüş olacağım. Eğer böyle çok isteyen olursa falan izleyicilerle ranked kasarız. Eğlenceli VS'ler olur.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Yeter ki siz isteyin.
Nasılmış?
Bunlar ne yapıyor ben anlamadım.
Bağladın.
Arda'ya salaydı keşke, bizim 4 kill oldu.
Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Sıradaki. Yolumu kendim açacağım.
Gelmedi oraya.
Ayak uydur.
Malphite ne kasıyor? AP.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Bu arada ilk Q sonra E sonra W fullüyorum ben.
Nasılmış?
Bu ulti falan atarsa biz ölürüz. Base atalım bence.
Yolumu kendim açacağım.
Ya da girsem giriyorum.
Bay bay.
Uf, çok iyi yaptık komboyu. Şu zinza alırsın.
En zevkli kısmı bu.
Hemen E ile de şöyle alamadık.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Kötü oldu bu ya. Hemen ne çıkacağız bundan sonra bunu.
Alt kule saldırı altında.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Oraya ben de Master'a doğru gideyim de alırlar herhalde.
Durdurulamıyorsun. Orta kule saldırı altında.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Kaçtı o. Yalnız biz bayağı güçlüyüz ya. Uf, değmedi o.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Vadinin alameti ortaya çıktı.
Nasılmış? Arkadaş edinmeye gelmedim.
Arda çık.
Pasif vursaydım.
Rakip aman vermiyor.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Rakip ikiledi. Rakip durdurulamıyor.
Nasıl gidiyor?
Ezip geçiyorsun.
Düşmanım da bol, bıçağım.
2'de 2.
Bir garip oynuyorlar ya.
Kendini aştın.
Takımda 9 kill var, 8'i bizde. Karşıdaki Jhin'e dikkat edelim ama. 5-0 olmuş adam.
Kimse hızıma yetişemez.
Üst kule saldırı altında.
Yolumu kendim açacağım.
Bu sefer alacağım. Çok iyi. Base atalım, item bitirelim. Arda'ya ya da Jungle'a yardıma gideceğim bu sefer. Şunu bitirelim.
Büyü iyidir.
Bot çıkmayacağım buradan.
Çelik daha iyidir.
Takımın ejderi katletti.
Direkt Rabadon'a.
Düşmanım da bol, bıçağım da.
Tehlike, tehlike.
Adam yok, tehlike diyelim. Aynen bota gitmiş. Hemen ittirelim lane'e.
Ayak uydur. Arkadaş edinmeye gelmedim.
Bota gidelim biz de yardıma.
Geliyorum, geliyorum.
SS'imizi de atalım. Arda'ya gideyim ben.
Bay bay.
Rakip katledildi.
Arda'ya satalım. Tamam. Çok.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Master orada. Lane'i bir daha ittirip oraya gideceğim. Böyle haritayı takip ederseniz hem kendi lane'iniz öndeyken başka lane'leri de geri düşürmüş olursunuz.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Takım arkadaşlarınız için iyi olur. Nerede acaba? Kurtlarını mı alıyor? Biz alalım kurtlarını o zaman.
Kimse hızıma yetişemez.
Tamam.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Ultim olsaydı keşke.
Orta kule saldırı altında.
Neyse o kule dibinde. Ama herhalde totem vardı, kaçtı.
Kaçmalıydım.
Tehlike, geliyorum, geliyorum.
Hemen Malphite herhalde oraya gidiyor.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Oraya doğru yürüyelim.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Ayak uydur.
Destan yazdın.
Yolumu kendim açacağım.
Jinler falan. Bunlar kaçmışlar. Gördüğünüz her kaynağı almaya çalışın.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Hemen şunu alalım. Burada minyon barı gözükmüyor PC'deki gibi ama bunlardan kasılıyorsunuz. Para geliyor çünkü. Lane'imize gidelim. Malphite de geldi.
Yolumu kendim açacağım.
Hop. Master'ı alalım. Bu zaten trollüyor herhalde.
Kimse hızıma yetişemez.
İlk kule yerle bir oldu. Baron Nashor ortaya çıktı.
Ay tutuştur attım ya.
Herkes ölecek zaten.
Destan yazdın.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Takımından biri katledildi.
Gene base atacağım. Rabadon bitmiş.
Üst kule saldırı altında.
Büyü iyidir. Çelik
Botumuzu da
Alt kule
daha
çekelim.
saldırı altında.
iyidir.
Saldırı altında.
Bota Zinza A minyonları ölmeyelim.
Kule yıkıldı.
Hemen girsem mi? Gireyim, ne zararı var. Derken tek attık adamı.
Destan yazdın.
Kaçmalıydın.
Hemen lane'i ittirip top'a gidelim. Bu kadar yeter.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Aha, Master burada. Çıkalım buradan. Ultim olsaydı belki
Bana sadece
Ejder
girebilirdim size ama.
bir silah, bir de hedef lazım.
ortaya çıktı.
En zevkli hasmı bul.
Eyvah.
Son nefesini verdi.
Keşke ölmemeseydim.
Buraya kadar. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Arda'nın durumu da fena değil. Takım dökülüyor yalnız.
Seriye bağladı.
Herkes bizi izliyor.
Şimdi ne çıksak direkt ben abanıyorum. Hiçlik eliyle çıkacağım tek atacağım.
Rakip ezip geçiyor. Buraya kadar.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Rakip ikiledi.
Hemen Arda mid'e gitti.
Geliyorum.
Biz de onun yerine gidelim.
Geliyorum. Geliyorum.
Garen 11 level zaten alırız hemen direkt. İtem üstünlüğüm de var zaten. 2 item var. Benim 3.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Alt kule saldırı altında.
<laughs> Adam burada.
Orta kule saldırı altında.
Ah be.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Jhin ne güçlü ya.
Ayak
Hemen yardıma gidelim.
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Alabilir miyiz acaba?
Bir rakibi katlettin.
Tamam.
Yolumu kendim açacağım.
Rakip destan yazdı.
Gitmeyeceğim oraya. Risk almayalım. Aslında böyle bir red alıp base atalım.
Kaçmalıyım.
Totem atalım ki.
Bay bay.
Red'i aldık.
Orta kule saldırı altında.
Base atıp gelelim. Alırız bence hepsini.
Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Düşmanım da bol, bıçağım da.
Saldırı altında.
Of, tapta da çok mini. Tapa gideyim.
Üst kule saldırı altında.
Nasılmış?
Tamam, ultimizi de geliştirdik. Direkt giriyorum oraya.
Orta kule saldırı altında.
Zhonya'm falan var zaten, W'm.
Yolumu kendim açacağım.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Kaçmalıyım.
Allah.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Orta kule saldırı altında. Rakip destan yazdı.
Çok iyi. Ama Zinza'yı öldürdük.
Büyüklerini sarsılacaklar.
Kule yıkıldı.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Çok iyi. Ölmezsen artık.
Rakip destan yazdı.
Ah.
Seriye bağladı.
Düşmanım bıçağım.
Ben yanlış yere attım, dur.
Takımından biri katledildi. 2'de 2.
Tamam.
Aman vermiyorsun.
İyi oldu bu ya.
Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Rakip seriye bağladı.
Bir şey yapalım.
Nasılmış?
İtem bitmiş, hemen bir itemimizi alalım. Gidelim, ultimiz falan gelir zaten, gene bir oyun çeviririz.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Morello aynen.
Yolumu kendim açacağım.
Bayağı vurdu.
Kimse hızıma yetişemez.
Rakip katledildi.
O kadar önemli değil Blitz. Onu alırlar zaten büyük ihtimal.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Master'ı keselim hemen.
En zevkli kısmı bu.
Bayağı vuruyoruz ya. Şaşırmamak lazım zaten. İtemleri dizmişiz.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Garen'i alır mıyız diye düşünüyorum.
Kimse hızıma yetişemez.
Rakip katledildi.
Çok iyi, çok iyi.
Buraya kadar.
Şu yemişten yiyelim.
Yolumu kendim açacağım.
Alt kule saldırı altında. Geliyorum.
Tam ultimiz de geldi. Hemen Jhin'e yardıma gidelim.
Takımından biri katledildi. Geçiyorsun.
Nasıl?
Kaçtı. Tapa gelmişken ittirelim hemen burayı.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum. En zevkli kısmı bu.
Alt kule saldırı altında.
Jhin'den korkuyorum ya.
Yolumu kendim açacağım.
12. Of, adamın da 12 kili var. Ben kalacağım, ultim geldi ya.
Alt kule saldırı altında.
Nasılmış? Düşmanım da bol, bıçağım.
Kendini aştın.
Uf, öldük ama.
Ayak uydur.
Son nefesini verdin. Buraya kadar.
Boşa bastık Zhonya'yı. Ne yapabiliriz başka buradan büyüden? Maske falan mı alsak? Maske alacağım ya. Sürekli hasarımız var. İyi olur.
Geri çekil. Takımından biri katledildi.
Yalnız midden yarıyorlar ya.
Herkes bizi izliyor.
Jhin'i kesmemiz lazım. Fokuslanmamız lazım.
Takımından biri katledildi. Bu şampiyon, bu şampiyon, toplan.
Hemen toplan diyelim.
Yolumu kendim açacağım.
Yorumlara hangi hero'nun gelmesini istediğinizi, rank serisi A'dan Z'ye falan yapacağız dediğim videonun başında da.
Rakip seriye bağladı.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Bir rakibi katletti. Son nefesini verdi.
Öldük. Orada E'ye yine tutsa bari alırdım, ölürdüm. Barda alabilir aslında ama yok, çok Garen falan da yok. Garen de kasıldı. Aslında kasılmamış da güçlü adam.
Takımından biri katledildi.
Bizim takımca aynı anda girmemiz lazım.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Barda keşke girmeseydim böyle.
Takımından biri katledildi.
Ben direkt ultiyle gireceğim. Zhonya'm hazır. Flash'ım falan da var.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Alt kule saldırı altında. İnhibitör kulesi saldırı altında. Kule yıkıldı. İnhibitör kulesi saldırı altında. Kule yıkıldı.
Yolumu kendim açacağım.
Kaçalım oradan. Uf.
Rakip aman vermiyor.
Attım flash'a bak.
Son nefesini verdi.
Büyük ihtimalle yenileceğiz de bu maçı vermek çok üzücü.
Takımından biri katledildi. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Ne alabiliriz tim olarak ya?
İnhibitör kulesi saldırı altında. Kule yıkıldı. Kule yıkıldı. Merkez saldırı altında.
Arda çıksana man.
Seriye bağladı. Katliam. Merkez saldırı altında.
Bitti ya büyük ihtimal bitti.
Merkez saldırı altında.
Aynen bitti.
Merkez saldırı altında.
Böyle bir maçı vermek kötüydü. Neyse. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Bozgun.
Dediğim gibi arkadaşlar yorumda belirtin ne istediğinizi. Hangi etkinlik diyeyim, hangi etkinlikleri istediğiniz, hangi kahraman istediğinizi. Ona göre biz çekeriz zaten. Her gün video atmayı planlıyoruz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.